Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ayaz kardeşimizin hesabındayız. Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız ama bu kadronun diğer kadrolardan bir özelliği var. En azından diziliş olarak üç üç bir üç dizilişinde ilginç bir taktik. Sanki böyle kanatlardan illaki boşluk bulabileceğiniz ama göbekte de şöyle dos oyuncusunu iyi seçmeniz gereken bir taktik olduğunu düşünüyorum. Çünkü üç stoperin önündeki o dos oyuncusu oradaki açıkları da defansif anlamda kapatması gerekiyor. Ayaz'a sonsuz teşekkürler bu içeriği bize sağladığı için, kadrosunu teslim ettiği için. Peki ne yapıyoruz? Ayaz'a bir kadro kuracağız. O kadroyla bir maç yapacağız. Bakalım bu maçı başarılı olarak haberiniz olsun. Hadi gelin şöyle bakalım. Zitter hızlı kontra atak. Sever miyim? Bayılırım. Hadi gelin geçelim. Dostlar nasıl bir kadrosu var? Neyi var bilmiyorum. Ama bugün ilginç bir diziliş olduğu için heyecanlıyız. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Kaleci olarak baktığımızda hemen Dida'yı gördüm. Dida'yı buraya yapıştırmak durumundayım. Dida'yı gördün mü yapıştırırsın abi. Bu kesin bir olay. Peki stoper kısmında kimler var? Şöyle birazcık da yukarıda kafamı kaldırdım. Bir kere Koulibaly'nin bu kartını kesinlikle kullanmamız gerekiyor. Rating olarak çok iyi bir kart. Maldini'nin sözleşmesi yok. Virgil van Dijk var. Gördüğünüz gibi Ruben Dias var. Alaba var. Şimdi Alaba'yı muhakkak sol stoper olarak almam gerekiyor. Çünkü hızlı kontratak olduğu için biraz da seri oyuncu. Stoper olarak seri oyunculara ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Çağlar Söyüncü var. Demişele var. De Ligt var. Burada gördüğünüz gibi Koulibaly'nin diğer kartı var. Marquinhos var. Ben Marquinhos'u da çok beğeniyorum ama şu anda gördüğünüz gibi Demichele B ve Virgil van Dijk de, Ruben Dias de B olarak görünüyor. Ben Koulibaly'yi bir tık yana, Virgil van Dijk'ı göbekte onlara abilik etsin diye koyacağım arkadaşlar. Koulibaly, Alaba ve Virgil van Dijk üçlüsü ve kalede Dida'yı görüyorsunuz. Defans hattı çok iyi ama önemli olan bu taktikte şu: defansif orta saha oyuncusunun çok sağlam olması gerekiyor. Sol bekleri de es geçmeyelim çünkü biliyorsunuz ki e, kanat olarak oynatsak da bazı bek adamları kanatta oynayabiliyor. Mesela Carvajal'e bakıyorum. Carvajal ileride oynayamıyorken hemen şöyle Trippier'e bakıyorum. Trippier'e baktığımda sağ tarafta oynayabildiğini görüyorum. Şimdi Trippier'i alacağım. E, uyumluluk. O bir de A gelmiş durumda. Harika. Sol tarafta Lizarazu var. Lizarazu peki sol bek dışında oynayabiliyor mu? Muhteşem diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Arkadaşlar bunları oynatmak durumundayız. Çünkü bu adamları yedekleyeceğim. beş oyuncu değişikliği hakkımız var. Bir forvet, iki kanat, bir O O S, bir de normal kanatlardan, açıkların dışında bir de kanatlardan birini değiştiririm diye düşünüyorum. O yüzden kanat adamına çok ihtiyacım var. Şimdi Arnold'u da çok beğeniyorum ama Arnold gördüğünüz gibi ileride oynayamadığı için kadroda şu anda yok. Bir tane sağlam dosa ihtiyacım olduğunu söylemiştim. Şu anda inanılmaz yüzüm gülüyor. Bak, Gülüyor. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi Allah cezanı versin Rijkaard altmış kalmış. Chouameni'yi buraya almak durumundayım. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Rijkaard altmış da olsa takım uyumunu, oyun tarzını, takım kimyasını çok bozmayacaksa ben Rijkaard'ı da orada değerlendirmek taraftarıyım. Patrick Vieira'nın sözleşmesi yok. Chouameni'yi de buraya alacağım. E, Rijkaard çok fazla düşürürse oraya Chouameni'yi ekleyebilirim. E, Chomani, Çikumani ne derseniz deyin artık. Ben doğruyu söyleyemiyorum çünkü. Frank Lampard'ı gördüm, Scholes'u gördüm. Şimdi şöyle de bir şey yapılabilir. Aslında çok ofansif bir taktikle çıkarsak Dost yerine Go olup oradan uzaktan da Scholes ve Lampard gibi oyuncularla şut çekebiliriz. Ama ben bugün birazcık da defansif kalalım, bokunu da çıkarmayalım diye düşünüyorum. Pedri'yi gördüm. Pedri'yi şimdilik buraya alabilir. Gerekirse O O S bu hatta Go mu oluyor? Evet, O O S kısmına da rahatlıkla alabiliriz. Şimdi sol tarafta Son'u gördüm. Ee, burada Saka'yı gördüm. Hemen şöyle bakayım Saka'ya da. Abi çok şanslıyız ki bunların e, bu hafta performansları da yüksek gelmiş. Hemen şuraya da koydum. Şu anda doksan dört rating. Zico'yu da görüyorum. Zico'yu geldim yedeğe çektim. Zico'yu O O S pozisyonunda şimdi buraya oynattığımda geri geleceği için bence biraz sıkıntı yaşatabilir. O yüzden Zico'nun uyumluluk da çok iyi. Orada Pedri şu an için, bak şu an için ilerideki oyuncuları daha görmedim. Şu an için orada olabilir diye düşünürken hemen buraya Kevin De Bruyne'ü görüyorum ve Kevin De Bruyne'ü biliyorsunuz işemeye bile Kevin De Bruyne'le mobilde giderim arkadaşlar. Peki Valverde var, güzel. Valverde'yi D O S pozisyonunda oynatamıyoruz ama Go pozisyonunda olabilir. E, Valverde'ye gerek var mı? Valverde kanat da oynayabiliyor. Şöyle baktığımızda sağ açık pozisyonunda Valverde'yi de değerlendirebiliriz. O yüzden en azından bu kadroda yedek olmayı hak ediyor. Şu Kaka'yı o kadar özlüyorum ki. Ya şu Kaka'yı en azından sözleşme yenileme biletlerine birazcık bonkör davranın be kardeşim. Ey Konami yapma be gözünü seveyim diyoruz. Ve yukarı doğru çıkıyoruz. Dybala performans ah çok güzel, çok güzel. Cruyff bizim için neden önemlidir? Hızlı kontrada doksan dokuz çünkü Cruyff bizim için joker oyuncu. Kevin De Bruyne orada oynar. G F yaparsak Son'un, G F yaparsak Saka'nın orada oynar. Gerekirse G F'de S, ya S F'yi G F'ye çevirir. Orada bile oynatabiliriz. Yukarı doğru çıktığımda Lewandowski'yi gördüm, Haaland'ı gördüm, Alvarez'i gördüm burada. Alvarez de fena bir kart değil. Ee, hem oynuyor hem de oynatıyor takımı. Öyle bir oyuncu. Lewandowski A performans olduğu için hatta şimdilik ilk on biri alabiliriz. Yukarı doğru çıktığımda Kylian Mbappe'yi gördüm. Mbappe'yi buraya alıp Mbappe'siz işemeye gitmediğimi biliyorsunuz. Messi'yi gördüm. Messi'yi de aldım. Messi'nin bu kartı düşüşte gelemiyor değil mi? Şöyle bir kontrol edeyim de. Harika dostlar. Gerçekten şu an inanılmaz. Şöyle hatta Messi'yi şuraya çekip şöyle de yapabiliriz. Abi çok iyi oldu. Gabriel Jesus var. Şimdi bir saniye bir check edelim kadroyu. Şimdi stoperlerde iki tane B, bir tane C var. Aslında bir tane stoper D O S oyuncusu değil de stoper yedeklesek sıkıntı olur muydu? Şöyle kontrol edeceğim. Chouameni'yi buradan alıp Çünkü Rijkaard doksan dokuzda bırakıyor takımı. En azından kalsın doksan dokuzda. Hemen şöyle genel diyeceğim arkadaşlar. Genel dediğimde bak Muhammed Salah'ı atlamışız, gördünüz mü? Muhammed Salah'ı alıp Muhammed Salah Valverde'nin yerine Cruyff var, Pedri var. Ben Zico'yu çıkaracağım dostlarım. Zico'yu çok fazla ben beğenmiyorum demeyeyim. Hani Zico'ya da haksızlık etmeyeyim ama ben oynatamıyorum diyeyim. Şimdi burada e, gördüğünüz gibi Ruben Dias var. Ben Ruben Dias'la Tchouaméni'yi değiştireceğim. Olur da Koulibaly düşüşte gelirse en azından bir tane stoperle yedeklemiş oluruz. Şimdi Rijkaard'ı ellemeyeceğim. Sol ve sağ kanatlarda bir problem yok. İleri hatta baktığımızda Pedri var, Valverde var, işte Saka var, Lewandowski, Cruyff, Salah. Bunlardan hangisi yükselişte gelirse oyuna alırız. Peki onun dışında atladığımız bir oyuncu var mı diye şöyle kontrol ediyorum. Aslında Neymar'da A performans. Ya ileri hattımızı inanılmaz yaptık ama Salah, Saka, Lewandowski, Cruyff var, Valverde var. Valverde sağda oynayabiliyor. Aslında sağda Saka'yla da yedekledik. Valverde'yi alacağım için bana kızacaksınız ama ben bu şekilde yapacağım. Sol tarafa biraz daha yedeklememiz gerekiyor ve ben gerçekten iyi bir kadro kurduğumu düşünüyorum. Ama önemli olan bu kadroyu kurdun. E tamam kurdun Serdar ama nasıl oynatabileceksin? üç bir üç bir tak üç bir üç üç taktiği çok ilginç bir taktik ve benim ilk defa kullanacağım bir taktik. Kullananlar yorumlara lütfen yazsınlar. Bakalım sahada nasıl dizilecek, neler yapacak, önde pres yaparak ileride toplam stoperleri saymazsak yedi tane oyuncuyla pres yapıp topu da kapabilirim ama arka tarafıma gelen toplarda sıkıntı da yaşayabilirim. Bunu birlikte kontrol edeceğiz. İsterseniz gelin bir maç yapalım. Bakalım Ayaz'ın hesabı gerçekten güzel miymiş ya da biz bu hesabın, bu kadronun hakkını verebilecek miyiz? iki bin yedi yüzde iki bin yedi yüz ikide kolektif gücümüz var. Hadi gelin isterseniz bakalım maçta neler olacak. Hemen şöyle kontrol ediyoruz. Rakibi buldu. Şöyle bir kontrol ettiğimizde dostlar Rijkaard orada sapasağlam oynar. Takımın birçoğu gördüğünüz gibi yükselişte gelmiş durumda. İlginç bir diziliş. Bu arada Ayaz'a teşekkürler. Takımın ismini PES Türkiye eşittir adam koymuş. Adam olan sensin kardeşim. Şimdi sorumluluğum biraz daha arttı. Bakalım gerçekten kazanabilecek miyim? Rakip Cristiano Ronaldo ile başlamış. Bu arada Ronaldo'ya da var Galatasaray forması çok yakışmış ha. Vay arkadaş. Ana kanatlar çok açık kalıyor. Messi topun başında gitti. Messi dönecek mi? Ortayı da açtı Ronaldo. Forma yakıştı dedik. İlk dakikadan da golü atma. Yumruklamana gerek yoktu. Lionel Messi pas verecek. Orada ceza sahası dışı çok kötü yedik. Çok kötü yedik dakika beş. Dakika beş. Burada şu yumruğu atmaman gerekiyordu. Çok iyi döndürdü. Burada Rijkaard tabii ki de kimyası düşük olan oyuncu oyun içerisinde bir tık daha böyle isteksiz oynuyor gibi duruyor. Bilmiyorum siz böyle e, şeyi kimyası düşük olan oyuncuyu takımı çok fazla etkilemese de alıyor musunuz almıyor musunuz? Şimdi döndüm. Pasımı verdim. Trippier. Trippier pas. Orada Lizarazu var. Çok güzel gördüm. Girdim. Son. İçeriye. Gol pozisyonu. Yalnız bir formadan bir çekme var mı? Hakem oralı olmadı. Rijkaard vurdu kafayı. Harikasın. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? İleride inanılmaz e, çoğalan bir taktik. Son. Son köşeye. O son şutu çekmeyecektik.
İleride çok iyi çoğalıyor. Bak şu anda net söyleyeyim sana. İleride defans rakip yapamaz. O kadar fazla adamımız var. Ama bir önceki pozisyonda, gol yediğimiz pozisyonda gördüğünüz gibi maalesef arkadaşlar şöyle bir durum var. Kanatlardan ister istemez açık veriyorsun. Hem kanattan açık vermeyip hep ofansta iyi olan taktik zaten yok. Bir yerden iyi olan bir yerden kötü oluyor biliyorsunuz ki. Şöyle Rijkaard'ı getireceğim. Bakalım Rijkaard bir şeyler yapabilecek mi? Döndüm. Şimdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne girdi. Kevin De Bruyne direkten alta çıkıyor. Kevin De Bruyne yanaklarını sıkıyor. Dostlar orta saha şişirdiği topların hemen hemen hepsini Rijkaard'la rahatlıkla alabiliriz. Şimdi Lizarazu attı pasını, son gidiyor. Son baktı. Son içeriye. Ortayı açtım. Bir kafa kaleci. Atak devam eder mi? Orada presi yapmamız lazım. Şimdi bakalım ne kadar açık vereceğiz. Burası çok önemli. Orada topu almamız lazım. Cristiano Ronaldo bugün bizi birazcık zorlayacak gibi görünüyor. İyi gidiyoruz. Devam et. Oha üç adam birden nereye koşuyor lan orada? O topu almamız lazım. Omzu koyduk Trippier'le. Şimdi şöyle uzun göndereceğim. Orada çünkü boşluk var. İndirirsen büyük tehlike. Mbappe yine indir. İndirirsin. Harikasın. Şimdi son. Attım pasımı. Rijkaard iyi gördü Mbappe'yi. Şimdi pas geçmedi. Kanada dikkat. Eyvah oğlum o nasıl bir oyun açmaktır. Kolaman verdi Messi'ye. Lizarazu'yla kapatıyoruz. Lizarazu'yla aldık. Pasımızı da verdik. Rijkaard hemen. Ah Rijkaard'a. Alaba. Hayır oğlum Rijkaard çok kötü oynuyorsun lan. Aldım topu. Virgil van Dijk. Rijkaard çok güzel gördüm. Bir pas daha. Bakar mısınız abi kanatlardan? İki tane adam oraya değil. İki tane adam geldiği için çok çok iyi müdahaleler yapabiliyoruz ve orada bir adam fazla oluyoruz. Bu çok önemli bir artı. Dakika otuz. Kötü oynamıyoruz. İyi de değiliz ama ortaya orta şekerli bir şey. Trippier. Şimdi şöyle gönderirsem Messi ile harika bir top. Lizarazu indirdi. Mbappe pasını verdi. Son gidiyor. Son baktı gözüm bir, bir yerden de Mbappe'de. Şimdi çok güzelsin. Son vurdu. Atak devam edecek. İndirirsen büyük tehlike. Lionel Messi olmadı. Kevin De Bruyne Lizarazu alacak. Aldı. Bir orta mı? Ortayı açtım. Kimse yok ama alırsın. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne olmadı. Trippier. Ters ayak olmadı oğlum. Etten duvar mı ördün? Neyden duvar? Etin de kilosu pahalı. Nasıl o duvarı örebildin? Attım pasımı. Trippier. Çok güzelsin. Şimdi ortaya bakar mısın abi? İnanılmaz iyi. Taktik inanılmaz iyi. Biz birazcık oynatamıyoruz. Son. Son vuracak. Lionel Messi. Kaleci son anda korner. Hemen şöyle bir kısa köşe vuruşu daha. Rijkaard. Rijkaard o kadar. Aha! Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Sommer. Oğlum hiç hiç mi şöyle zorlanmazsın lan? Çok rahat tuttu. Uzun gönderdi, orada Kolaman var. Kolaman eyvah diyorum. Eyvah diyorum ve topu almam gerekiyordu. Rijkaard işte kanatlarda böyle bir sıkıntı.
Minutes has been indicated.
Messi gidiyor, çok güzel döndü. Messi araya vermemesi gerekiyor. Kevin De Bruyne aldık. Sakın bitirme. Sakın bitirme. Sakın bitirme. Messi. Yapma be. Yapma.
Mbappe ile başlıyoruz. Net söyleyeyim mi? Taktik çok hoşuma gitti arkadaşlar. Hakikaten çok hoşuma gitti. Tekrardan Rijkaard'ı gördüm. Rijkaard pas çok güzel. Bak orta... Oraya değil, oraya değil. Rijkaard tekrardan attı. Lionel Messi. Şimdi Mbappe ikiye bir yapacak. Bir pas daha girdi. Attım pasımı. Geçer mi? Vur. Bir şeyler. Oğlum yap artık bir şeyler lan. Benim canımı sıkıyorsun ya. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu adamın oğlu. Attı pasını. Verdik. Allah orada iyi çıkmaması. Rijkaard bugün gerçekten bok gibi oynuyorsun. Gerçekten bok gibisin. Almamız gereken bir konu var. Aldık. Virgil van Dijk. Rijkaard'ı gördü. Lionel Messi beyler oyuncu değişikliği yapmam lazım. Bak kanatları görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi izle. Verdim. Rijkaard çok güzel. Attım. Son. Attım. İçeriye at. Harika. Son vur artık. Yalvarırım vur. Yapmadım bir şey. Allah cezanı vermesin. Beyler bir oyun planı yapalım. Bu durumu değiştirmemiz gerekiyor. Yani gerçekten taktik çok iyi ama bir uyum sağlayamadım. Bir şeyler var. Yani kolsuz da olabiliriz. Bilmiyorum. Oyun planı diyorum. Hemen ne yapıyorum biliyorsunuz. Neymar'ı geldim buraya çektim. Saka'yı buraya çektim. Bu işin sakası yok. Ee, Muhammed Salah, Ruben Dias, Pedri var. Ee, bir dakika. Lewandowski'yi forvete koydum. Ee, Cruyff'u buraya koyacağım. Ve şöyle yapacağım. Ben Rijkaard'ın performansını hiç beğenmedim. Risk alacağız. Bunu da go yapıp burada o da ileri çıksın. Pedri de ileri çıksın. Çünkü Rijkaard gerçekten bok gibi oynadı. Rijkaard gerçekten bugün benim canımı sakacak, sıkacak kadar kötü oynadı.
Substitutions taking place.
O yüzden de biz Sommer'le kaleciyle başlarken artık tamamıyla hücum düşünüyoruz. Virgil van Dijk gönderdiği yerde maalesef bizim oyuncu yok. Almamız gerekiyor. Kaç? Attım pasımı.
Attendance for this match was twenty thousand nine hundred fifty-seven.
Saka. Saka pasını verdi. Orada Trippier. Trippier ortaladı. Lewandowski. Hayret edersin. Pres yapıyoruz ama aldım Koulibaly ile. Verdim de pasımı. Ortaya. Takım çok iyi yayılıyor. Takım çok iyi yayılıyor arkadaşlar. Girdi. Bir pas daha. Orada Cruyff var. Cruyff. Cruyff. Bacak arasını koydum ama. Pres. Pres. Süpersin. Attım pasımı. Şimdi attım oraya. İçeride Cruyff attım. Neymar. Neymar oğlum vurun artık. Vallahi çıldıracağım lan. Hakan Çalhanoğlu Ronaldo'yu gördü. Sakın sakın bir daha Ronaldo'yu atmasın. İkili sıkıştırma yapacağız. Aldık. Bir gol ya. Bir gol. Ölür müsünüz? Koulibaly gönderdi. Orada Pedri. Şimdi Trippier. Çok iyisin. Attım. Orada yalnız bir şey söyleyeyim mi? Cruyff'e bir faul vardı. Cruyff daha iyisin. Daha iyisin. İyi ki almışız Cruyff'u. Dakika yetmiş dört. En azından bir beraberlik istiyorum. Lionel Messi çıkar mı? Oğlum vücut çalım mı yaptı? Ne yaptı o? Ben bilmiyorum ama dostlar bir gol ya. Bir gol. Yemin ediyorum var ya, şu taktik hoşuma gitti bu arada. Attım. Lizarazu. Pedri çok iyi gördü. Eğer atabilirsem, eğer atabilirsem Ronaldo. Dida bugün hakikaten o yumrukla bizim ağzımıza sıçtın. Bir de böyle salak salak tokatlamalarla gerçekten benim canımı sıkıyorsun. İnşallah seni de bir gün biri tokatlar diyorum. Ve beş numaralı formasıyla Hakimi tacını kullandı. Modric ortaya dönecek. Aldım topu. Oğlum hadi lan. Saka.
Lewandowski şimdi Lizarazu baktı. Lizarazu gönderdi gönderdi yerde Cruyff. Cruyff attı. Lewandowski arka tarafta boşluk. Ortayı açacağım. Vur artık kaleci Sommer. Lizarazu. Şimdi Trippier. Ortaya geçmedi. Şimdi Lewandowski. Lewandowski kaleci. Neymar aldı. Neymar gidiyor. Neymar. Neymar girdi. Neymar. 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 Biz bu golü çok bekledik. Biz bu golü çok bekledik. Neymar Show. İzlediği için çok teşekkür ediyoruz. Muhteşem bir gol geldi Neymar'dan. Dakika seksen yedi. En azından beraberlik. Dostlar taktiği çok beğendim. Gerçekten. Bakmayın ben biraz kolsuzum. Yani siz daha iyi oynatabilirsiniz. Dikkat. Messi. Pas aldım. Ver. Şimdi. Ah be yavrum. Ah be. Aldım. Oğlum son bir atak şansı. Hadi. Attım. Bir pas. Saka. Ay en köşe boştu. En köşe boştu. Sakın bitirme. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Yani kazanmak için oynadık ama vallahi birazcık şanssız mıydık ya da biz mi beceriksiziz bilmiyorum. Taktiği muazzam beğendim. Çok keyifli bir taktik. Hücumda sizi kimse tutamaz. Net söylüyorum tutamaz. on üç şuta üç şut. Elimizden geleni yaptık ama bazen olmayınca olmuyor. Yapacak bir şey yok. Kardeşimizi de tebrik ediyoruz. Golü izlediği için de ayrıyetten bir teşekkürler. E, Ayaz'a da sonsuz teşekkürler bu içeriği çıkarmamızda bize vesile olduğu için. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly.